Harrem, Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'ı sunar.
Bugün sizlerle kendimizi tanıtma ve yanımızdaki kişiyi tanıştırma adabını işleyeceğiz. İlk tanıştığımız kişilere sen şeklinde hitap etmemeliyiz ve öz saygılı bireyler yetiştirmek istiyorsak çocuğa dahi siz şeklinde hitapta bulunmamız gerekiyor. Eşinizle beraber ve annenizle beraber o davete gittiniz. Peki önce hangisini tanıştırmanız lazım? Yaşlı birini gördüğümüz zaman onun yaşına ve yaşadığı senelere hürmeten elini öpmekten kaçınmamalıyız. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerimize olsun. Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendimizi tanıtma ve yanımızdaki kişiyi tanıştırma adabını işleyeceğiz. Öncelikle ismimizi ve soy ismimizi doğru telaffuzla söylemeliyiz. Yani merhaba, ben Nilhan Osmanoğlu. Bu şekilde söylemeliyiz. Özellikle merhaba gibi yanlış telaffuzlardan kaçınmamız gerekiyor. Türkçemizi doğru kullanmamız gerekiyor. Sizler de biliyorsunuz ki Türkçemiz yazıldığı gibi okunan bir dil değildir. Dolayısıyla doğru bir telaffuz dersi almanızı ben nacizane tavsiye ederim bu noktada. Kendimizi tanıtırken öz saygılı ve özgüveni yüksek bir birey olduğumuzu göstermemiz lazım. Pozitif bir enerjiyle tanışmamız gerekiyor. Çünkü bu ilk intiba için çok önemlidir. İsmimizi ve soy ismimizi söyledik. Nilhan Osmanoğlu. Peki gittiğimiz ortama göre değişiklik gösteren, devamında getirmemiz gereken cümleler var. Özellikle bir iş ortamındaysanız kariyerinizle ilgili, çalıştığınız yerle ilgili ufak bir bilgi verebilirsiniz. Lütfen bu bir dakikayı geçmesin. Ee, İnsanlar çünkü bunu dinlemekten sıkılacaklardır. Dolayısıyla kendi hayat görüşünüzü belki anlatılacak ufak bir cümle olabilir bu. Veya bir e, okul toplantısında olabilirsiniz. Çocuğunuzla ilgili ufak bir bilgi verebilirsiniz. Ama bu bilgiler ufak olsun ve çok zaman almasın. Bu noktada eklemek istediğim konu şu ki burada giz de önemlidir. Yani hayatınızın e, bütün ayrıntılarını vermek zorunda değilsiniz. Sadece bir konu açacak şekilde ortaya bir bilgi koymanız yeterli gelecektir. Örneğin bir okul toplantısındayız. Nasıl tanıtıyoruz kendimizi? Merhaba, ben Nilhan Osmanoğlu, Mehmet Vahdettin Vatansever ve Hanzade Vatansever'in annesiyim dememiz yeterli bir bilgidir. Sonrasında ortaya açılacak konuda kendimizle ilgili bilgiyi genişletebiliriz. Lakin dediğim gibi bu süre kısa olmalıdır kendimizi tanıtmakla ilgili. Bir iş toplantısına gittiyseniz kendinizi tanıttıktan sonra isminizi, soy isminizi doğru ve özgüvenli şekilde telaffuz ettikten sonra İşinizle ilgili tecrübelerinizi aktarabilirsiniz. Kendinizi bu yönde tanıtabilirsiniz. Bir toplantıya gittiniz. Kim kime tanıştırılacak? Bu muamma bir konudur. Özellikle resmi bir toplantıya gittiyseniz ast üste tanıştırılır. Burada öncelik kadınlara verilir. Kadınlar erkeklere tanıştırılır, takdim edilir. Örneğin bir davettesiniz, eşinizle beraber ve annenizle beraber o davete gittiniz. Peki önce hangisini tanıştırmanız lazım? Şimdi herkes bence burada önce eşimi tanıştırırım ya veya eşler bunu bekliyor olabilir. Lakin bu yanlıştır. Çünkü yaşça büyük olan ailemizden kişiyi önce takdim etmek gerekir. Bunu bilmeyen eşler öğrenmiş olsun ki önce anneni mi tanıştırıyorsun benden önce diye sürtüşmeler yaşanmasın. Bir hanım ortamına girdiniz, evlenmemiş genç kızlar evli kişilere, yaşça büyük olan kişilere tanıştırılır. Burada da böyle bir adap vardır. Örneğin bir restorandasınız veya bir iş toplantısındasınız. Sizi takdim edecek kişi yanına gittiğimiz zaman öncelikle bir beyefendi ise bir kadınla tanışacaksa o beyefendinin ayağa kalkması gerekir ve tanışma boyunca ayakta beklemesi gerekir. Bu tam tersi ise bu bir kadınsa, onunla tanışmaya gidilecekse kadının ayağa kalkması bu anlamda beklenmez. Kendimizi tanıtırken ve yanımızdakini tanıştırırken özellikle bir ünvanı varsa, profesör doktor veya bir mesleği varsa kullanılmasını istediği veya kart vizitine yazdığı bu ünvanları kullanmamız gerekiyor. İlk tanıştığımız kişilere sen şeklinde hitap etmemeliyiz. Her zaman siz dilini kullanmalıyız. Bu çok önemlidir. Ve sonrasında bir çocukla da tanışsanız özellikle benim nacizane tavsiyem yine onlara da siz şeklinde hitapta bulunmanızdır. Çünkü kişilikleri biliyorsunuz ki o yaştan itibaren gelişiyor ve öz saygılı bireyler yetiştirmek istiyorsak çocuğa dahi siz şeklinde hitapta bulunmamız gerekiyor. Tanıştığımız kişinin sonrasında ismini unutmamamız ve vedalaşırken aynı şekilde ismiyle hitap ederek vedalaşmamız gerekiyor. Bu da karşımızdaki kişiye verdiğimiz saygıyı gösterir. Biri sizle tanışmak istiyorsa sadece kafa olarak ona dönmeniz uygunsuz kaçacaktır. Tamamen bedenle ona dönmeniz gerekiyor. Bu aynı zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Öncelikle burada kadınlara öncelik verilmelidir. Eğer kadın tokalaşmak istiyorsa elini uzatacaktır. Biz bu eli nasıl sıkmalıyız? Bu çok önemli bir detay. Çünkü tokalaştığımız kişinin sınırına girmememiz için otuz santim bir boşluk bırakmamız gerekiyor. Tokalaşırken elini çok sıkmamalı, çok gevşek bırakmamalı, samimi bir dille tokalaşmak gerekiyor. Bu çok önemlidir. Ayrıca sınırına girmek e, o kişiyi rahatsız da edebilir. Dolayısıyla bu kaidelere dikkat etmek gerekir.
Bizim kültürümüzde çok güzel hasletlerimiz var bugüne taşımamız gereken. Şimdiki gençler lütfen duysun beni. El öpülmesi bunlardan bir tanesidir. Yaşlı birini gördüğümüz zaman onun yaşına ve yaşadığı senelere hürmeten elini öpmekten kaçınmamalıyız. Lakin burada çok ince bir detay var. El öptüren kişinin bunu diktayla yapmaması gerekiyor. Biraz daha burada tevazu sahibi içerisinde genci de biraz gözlemleyerek onu da utandırmadan yapması gerekiyor. Burada tercihini el öpmemekten yana da kullanabilir. Eliniz havada kalmasın diye söylüyorum.
Harrem, Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'ı sundu.